Arkadaşlar bugün zengini öldüreceğiz. Zengin tam orada. Her şeyi hazırladım. Ve şimdi oğlum zengini öldüresim gelmiyor ya. Şuna bakın. Uzak durun benden, videoyu mahvedeceksiniz. Neyse. Burada zenginimiz var. Şu an farkında değil, arkasında oldum. Ve eve yıkık durumda da oğlum, bir ses geldi lan. Neyse. Oğlum ne geliyorsunuz? Zengini halledeceğim. Lütfen bana bakma. Zengin. Tamam. Zengin burada. A Sana merhaba ve kötü bir haberim var. Seni burada öldüreceğim. Hala merhaba diyor. Ay o. Oğlum zengin bayağı fena. Öldürebilir misin yani beni? Arkadaşlar video hemen bitmesin diye biraz geç öldürsün. Boşa öldürüyorsun. Şuna bakın, bedrock zırhım var. Oğlum hadi gel. Yumruk verse kılıç. Hadi. O, nerede lan? <laughs> Oğlum şu an ben bunu top gibi sektiririm lan. Top. Topsun lan sen. Oğlum top gibi lan. O, oğlum. Uzak dur lan. Pis ederim ha seni. Uzak dur lan. Pis ederim ha seni. Aa, oğlum canmaz. Ya oğlum video dışında bir sürü hazırlık yaptım ama zengin bu kadar güç. Oğlum uzaktan vuruyor. Oğlum peşime slime takılmasın. Zengin pardon ama video için seni öldürmeliyim yani. Çocuklar sıkılıyor, diyor ki lan bu neden kaç gündür video atmıyor? Maalesef yani seni video uğruna öldürmeliyim. Oğlum Allah. Daha ne kadar vuracağım seni? Elmas zırhından dolayı üstte de boss barı var. Zengin vallahi sen boss'sun birdin. Bu ne lan? Hem Beşiktaşlı, ben de Beşiktaşlıyım. Seni tutuyorum ama maalesef seni burada öldürmeliyim. Hadi oğlum öl, öl lan. A, a, hadi lütfen. Ya lütfen. Tamam. Tamam tamam. Tamam. Oğlum uzak dur benden. Bir de uğruna seni öldürüyorum. Aa, yarım kalbi kaldı. Video hemen bitecek. Biraz kaçınmalıyım tabii ki. Oğlum ne oldu? Arkadaşlar siz gerçekten onunla V S atayım demeyin. Elma istiyor mu?
O. <gasps> Yarım kalbi kaldı. Arkadaşlar bunu nasıl öldüreceğiz? Nasıl öldürürsen? Zengin üzgünüm. Hmm, elle öldüreceğim lan seni. Oğlum. Hadi. Oo, ne oldu? Tamam. Arkadaşlar şimdi bunu tekrar öldürmeyi deneyeceğim. Oraya doğacak. Saniye kurdum. Ee, arkadaşlar saniye doğana kadar videoyu durduruyorum. Ya da durdurmayayım. Bekleyelim. En azından biraz... Aa. Tamam. Şimdi benim em adamım geldi. Döveceğim adam geldi. Şş, gel lan buraya. Daha seninle ikinci V S'miz, üçüncü V S'miz ol- olacak. Video uğruna seni tekrar öldürmeliyim. Ta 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 ta. Zengin bu ne? Aa. Arkadaşlar bunu da öldüreyim, video bitiyor yani. Aa! Oğlum ne vuruyorsun lan? A ana. Vurma lan. Hadi hadi öldürün. Tamam. Şimdi oğlum. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani zengini de yendik. Hem de obsidyen zırhlı. Zengin yani o kadar elmas zırhlı bir adam ama beni yenemedi. Neyse. Bay bay.